İyi günler değerli öğrenciler. Ben Melike Baymak. Sizlerle yani 7. sınıfın bugün işleyeceğimiz konumuz 16, 17 ve 18. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı Devleti Balkan ve Orta Doğu coğrafyasında yaptığı fetihleriyle sadece 2 asırlık bir süre içerisinde güç ve teşkilat bakımından tarihin kaydettiği en büyük imparatorluklardan bir haline gelmiştir. Osmanlı Devleti'nin genel olarak 17. yüzyıl başlarında duraklama devrine girdiği kabul edilir. Pek çok tarihçi için duraklama devrini başlatan olay Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın 1579'daki ölümüdür. Duraklama döneminde Osmanlı Devleti'nin karşılaştığı zorluklardan ilki kuzeyde Rusya'nın büyük bir güç olarak doğuşudur. Yüzyıllardır Doğu, Batı'da mücadele vermekte olan Osmanlı Devleti artık kuzeyinde oluşan bu yeni tehdide de karşıda mücadele etmek zorundadır. Rusya ile Karadeniz'de başlayan ve Balkanlar ile Kafkasya'da devam eden şiddetli çatışmalar Osmanlı İmparatorluğu'nun son 300 yılına damgasını vurmuş ve Osmanlı'yı yıpratan en önemli etken de olmuştur. Duraklama döneminde Osmanlı'yı uğraştıran bir diğer devlet Avusturya'dır. Avusturya Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki en önemli rakiplerinden biriydi. Nitekim iki devlet arasında 1593 yılından itibaren süren savaş 1606'da imzalanan Zitvatorok Antlaşması ile son bulmuş ve bu anlaşma ile Osmanlı diplomatik açıdan da önemli bir itibar kaybına uğramıştır. Zitvatorok'un en önemli sonucu daha önceleri Osmanlı sadrazamına denk sayılan Avusturya Arşidükü'nün Osmanlı padişahıyla aynı statüye gelmiş olmasıdır. Bu bir zamanlar muhteşem Osmanlısı için ağır bir travmadır. Osmanlı bu dönemde batıda Avusturya ve kuzeyde Rusya'nın yanı sıra doğuda İran'la, Akdeniz'de ise Venedik ve Cenevizlilerle mücadele etmekte ve gittikçe de yıpranmaktadır. Devletin bu geriye gidişinin içerideki yansıması ise Celali isyanları olmuştur.
Neredeyse bütün Anadolu'ya yayılan bu isyanlar Kuyucu Murat Paşa gibi devlet adamları tarafından bastırılsa da halk arasında huzursuzluk artmaya devam etmiştir. Duraklama döneminin bir diğer gelişmesi ise Yeniçerilerin itaatsizlikleri ve isyanları olmuştur. Öyle ki Genç Osman olarak bilinen 2. Osman 1622 yılındaki bir Yeniçeri isyanı sırasında tahttan indirilmiş ve katledilmiştir. Gördüğünüz üzere de resimdeki 2. Osman'ın görüntüsüdür yani. Devletin içine düştüğü bu kargaşa ortamı Sultan 4. Murat zamanında düzelir gibi olsa da onun ölümünün ardından özellikle kapıkulu ocaklarındaki disiplinsizlik önlenemez boyutlara ulaşmıştır. Bu dönemin bir diğer önemli özelliği ise tımar sistemi olarak da bilinen Osmanlı toprak sisteminin bozulmasıdır. Bu durum Osmanlı Devleti'ni hemen hemen her açıdan etkileyecekti. Duraklama döneminin bir diğer önemli özelliği Osmanlı Devleti'nin en geniş sınırlarına bu dönemde ulaşmış olmasıydı. 1662'de Erdel, Romanya'ya giren ve 1663'te Uyvar yani Slovakya'yı fetheden Osmanlı ordusu Avrupa'daki en geniş sınırlara ulaşmıştı. Ancak uzun süren seferler Osmanlı ordu ve donanmasının artık Avrupa teknolojisinin gerisinde kalmaya başladığını göstermiştir. Buna rağmen 1672'de sadrazam olan Kara Mustafa Paşa Viyana'yı ele geçirmek için harekete geçti. Mustafa Paşa böylece hem büyük bir hayali gerçekleştirerek prestij kazanacak hem de yükselmekte olan Batı'yı tehlike olmaktan çıkaracaktı. Ancak işler beklenildiği gibi gitmedi. 1683 baharında Avusturya seferine çıkan Osmanlı ordusu 2. Viyana kuşatması olarak adlandırılan bu askeri girişimde başarısız oldu ve çok ağır bir mağlubiyet aldı. Viyana hezimeti Avrupa devletleri nezdindeki Osmanlı'nın yenilmezliği algısını iyice yerle bir etmişti. Osmanlı'ya karşı birlik oldular ve böylece Osmanlı için 16 yıl sürecek bir yenilgiler dizisi de başlamış oldu. Bu savaşların bir sonucu olarak 1699'da Karlofça Barış Antlaşması da imzalandı. Karlofça Osmanlı tarihi açısından bir dönüm noktasıydı. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa geniş çaplı toprak kaybına uğramıştı. Karlofça ile birlikte Balkanlarda ve Ukrayna'da ciddi toprak kayıpları da yaşandı. Macaristan elden çıktı. Ayrıca galip devletler de Osmanlı topraklarında ciddi ticari imtiyazlar elde ettiler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.